Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir tane lastikli bir uçak yapacağız. Malzemeler lastik, bir tane kağıt, bir tane makas. Arkadaşlar bu arada bir haftadır video çekmiyorum. Bir hafta oldu mu bilmiyorum da. O yüzden özür dilerim. Şimdi kağıdımızı şu şekilde kat, katlıyoruz. Arkadaşlar bu arada benim kağıdım böyle yazılmış ama siz A dörtten yaparsanız daha güzel olur. Ya da hiç kağıt yoksa eğer kağıt alırsanız daha mantıklı olur. Evet arkadaşlar, olursa katlayacağız. Evet. Şurayı da böyle simetrik bir şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Ve buraya bastırıyoruz. Sonra bunu açıyoruz arkadaşlar. Böyle açmıştık. Şurayı şöyle katlıyoruz çizgiye göre. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, kağıdımız şu hale alıyor. Burayı bu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Ucu sivri olacak şekilde katlıyoruz. Arkadaşlar ben uçağı yaptıktan sonra deneyemeyeceğim çünkü tele, bir yandan telefonu tutup bir yandan da lastikle atamam. Şurayı da şu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Ama tutuş şeklinizi göstereceğim. Hatta atabilirim. Yani belli olmaz benim işim. Şurayı da şu şekilde katlıyoruz. Kağıdımız böyleydi. Şöyle katlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle. Sonra burayı da şu şöyle şöyle katlıyoruz. Ucu sivri olacak şekilde geriye doğru katlıyoruz. Evet, katladık. Arka tarafında çevirip böyle katlıyoruz. Evet, bu şekilde alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar son kısımlarına geldik uçağımızın. Siz böyle de uçurabilirsiniz ama lastikli bir lastikli uçak olduğu için lastikle yapacağız. Burası çok önemli arkadaşlar. Burayı şu uçtan baştan yani şöyle üçgen bir şekilde kesiyoruz. Şöyle kestim. Şöyle kestim arkadaşlar. Bir dakika. Görünüyor mu bilmiyorum da şöyle kestim.
Şurayı da şöyle keseceğim. Üçgen bir şekilde kesiyoruz. Evet, bir dakika, ben tam kesemedim. Tamam. Şöyle üçgen bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar şöyle. Ve şurayı da şuradan şöyle bir küçücük bir çıkıntı açıyoruz. Lastiği oraya geçireceğiz ya. O yüzden öyle bir çıkıntı açıyoruz. Ve oradaki boşluğu açmak için şurayı da kesiyoruz ortadan. Aman ortadan derken yani kesiyoruz. Kestik arkadaşlar. Şöyle şöyle bir şey oldu. Sonra burayı tekrardan böyle katlayalım ki açmıştık. Ve arkadaşlar lastiği de şu gördüğümüz çıkıntıya takıyoruz. Şuradaki açtığımız çıkıntı var ya, şöyle şuraya takıyoruz. Şimdi denemeye çalışacağım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben bunu uçuracağım, uçurabilirsem. Evet, uçağımız burada. Evet arkadaşlar, çekeceğim. Sol elimizle buradan tutuyoruz. Sağ elimizle buradan tutuyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde atıyoruz. Çektim. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün de böyle bir lastikli uçak yaptık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna arkadaşlar. Görüşürüz.